Merhaba arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü de uyarıda bulundu. Endişe verici olarak da ayrıntılara ekledi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dünya Sağlık Örgütü açıkladı ve yeni adını da duyurdu. Yeni varyantın adını da duyurdu. Yaptığı açıklamalarda Güney Afrika'da tespit edilen yeni varyant Dünya Sağlık Örgütü Omikron yani Omicron adını verdi. Dünya Sağlık Örgütü'nden yapılan açıklamada ön bulgulara yeni varyantın daha yüksek bulaşma riski taşıdığı yönünde. Biliyorsunuz ki Delta varyantı vardı. Peki bu virüs okulları neden etkiliyor? Onu da birazdan açıklayacağız ama Delta varyantı vardı ve bu virüs en hızlı, en yüksek şekilde yayılan bir virüstü. Ancak bu virüsün üstüne yani Delta'nın üstüne daha da hızlı yayılan bir virüs, yeni varyant daha doğrusu ortaya çıktı. Bu Omikron, şu anki adıyla Omikron, bazı kişiler adında da Nu varyantı olarak adlandırılıyor. Güney Afrika'da biliyorsunuz ki tespit edildi. Sonunda Avrupa'da, Belçika'da ortaya çıktı en son. Biliyorsunuz ki yayılmaya da başladı ve bu okulları ciddi bir şekilde etkiliyor. Neden? Çünkü okullar Delta varyantı var diye kapanmıştı, bu bir. Neden? Çünkü Delta varyantı daha hızlı bulaşıyor ve daha yüksek bulaşma riski taşıdığı için okullar Delta varyantından dolayı kapanmıştı. Yani birçok çoğunluğu ülkelerin ve Türkiye'de dahil bu yüzden okulları kapattı diyebiliriz. Ve bu varyant daha da hızlı yayıldığı için birçok yeni yasak getirilmişti. Sokağa çıkma yasağı olsun, yeni tedbirler, yeni kısıtlamalar olsun. Bu tarz kısıtlamalar getirilmişti. Ve baktığımızda Delta varyantından daha tehlikeli bir virüs, yani Omikron virüsü, yeni varyant tespit edildi. Bu da okulları ciddi bir şekilde etkiliyor ve baktığımızda gündelik hayatımızda maalesef etkiliyor. Bu önümüzdeki günlerde umarız ülkemize giriş yapmaz ama birçok virüs giriş yaptığı gibi bu virüsün de tabii ki giriş yapma ihtimali ülkemize var. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.